Selamlar herkese. Bugün N F S Most Wanted'da Dodge Challenger'la efsane bir yarış yapacağız. Hemen açıyoruz yarışımızı. Custom Race yazıyoruz. Hangisini girelim? Tabii ki usta olduğumuza girelim. Buradan haritamızı seçiyoruz. Hemen güzel bir harita. İşte bu. Burada daha önce çok az yarıştım. Ona rağmen üç kişiyi trafiği kapatalım ve medium'da açalım. Hadi bakalım. Başlıyor, başlıyoruz. <clears throat> Bugünkü yarışımızda on numara bir yarış yapacağız. Lan, lan arabanın tekeri yükseltti amına. <laughs> Karşıma verdikleri arabaya bak amına. Lan var ya. Geçerim ben bundan amına. Zor olmasa geçerim. Araba nasıl gidiyor ya işte. Değil mi? Sadece gaza basıyorum hacı. Bak görüyor musun? Nasıl gidiyor? Vallahi yemin ediyorum araba uçuyor ya. Uçuyor yemin. Bak uçuyor dedim ya, uçuyor harbiden ha. Lan. Oğlum yazık lan arabaya, yazık yazık, vurmayın oğlum arabaya. Bak mosa bile basmıyorum ya. Abi ben bu kadar dandik olduğunu bilseydim var ya biraz zor açardım oyunu ha. Onun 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 nasıl gider lan? Şş, şş, şş. Bak bunu. Şuna bak lan, beni geçecek ha. Ulan var ya. <laughs> Oğlum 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 oğlum. Vallahi ulan oğlum nasıl gidiyor bu? Anam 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 anam. Vallahi geçiyor. <laughs> Lan Mitsubishi'ye geçiriyoruz. Suzuki'ye geçiriyoruz ama. <laughs> Lan bir iş o tarafa da. <laughs> Oğlum. Oğlum vallahi var ya. Ben daha önce böyle saçma bir oyun oynadım hatırlayamıyorum da. Lan Suzuki'ye geçirilir mi lan? Anam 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 anam. Ya abi bu ne ya? Ben daha önce yarışmadığım haritaları açıyorsunuz bana. Yola bakayım, haritaya bakayım da. Bir yandan konuşunca ister istemez dikkatimi veremiyorum. Of of of. Uçarak gidiyorum. Hemen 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 hemen. Yakalıyorum adamları. Yakalıyorum diyorum ya. Dandik arabaya geçiyorum, geçiriyorum hala yakalıyorum diyorum ya. Aslında konuşmasam, dikkatimi yola versem ben kesin geçerim onu da.
Anam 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 nasıl da gidiyor le? Ama yetiştim ha. Sanki bomba atılmış da arkamdan kaçıyormuşum gibi hissediyorum ben N F S oynarken arkadaşlar. Normal mi sizce? Gel lan buraya. Amına. Hemen yetişiyoruz. Hoppa hoppa. Gel bakayım buraya. <laughs> Lan yetiş lan yetiş lan yetiş. Amına amına geçildik Suzuki. Allah belanı vermiyor Altan. Altan kim amına koyayım? Suzuki'ye geçildik lan. Ama bu sefer geçilmeyeceğim. Yok ya, ben bu haritayı sevmedim. Bana güzel bir harita açın abi işte ya. Hah ya. Bu sefer bununla yarışacağım arkadaşlar. Bu yarışta yaptıktan sonra oyunu kapatacağım. Evet. Karşımızda efsane araçlar var. G T R var yanımızda da. Mustang var. Bir de Lamborghini var. En azından birazcık daha zor açmışlar işte sandım. Daha yeni ki araba niye öyle yaptılar ya, ben anlamadım ama ya. Ama bu araba daha oturaklıymış ha, onu beğendim. Sanırım bunu ben modifiyelemiştim. Ama iyi gidiyor ha valla. Şuna bak. Hızlı gidiyor galiba da o yüzden böyle zor rakip verdiler. İlginç olan benim kendi arabamla yenilmem ya. Bir de Suzuki'ye yenilmem amına koyayım. Kim koydu lan o Suzuki'yi? Amına koyduğumun Suzuki'si. Ulan ulan ulan. Ha? Girdim valla. Havada kuşlar da uçuyor. Hadi bay. Yan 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 yan. Geçirttirmeyeyim la. Ne demişler? Acıma düşmana döner koyar bir yanlarına. Acımayacaksın abi bunlara ya. Makine olunca aman direkt çatı çatı yeniyorlar ha şerefsizler. Küfür etmek istemiyorum, ediyorum. Anam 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 anam. Kay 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 kay. Topla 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 topla. Vallahi geçiyordu ha. Vay yavşaklar. Güzel bir yarıştı. Ee, bir dahaki yarışta görüşürüz. Hadi bakayım. Oğlum bu ne lan?